Evet, çok kıymetli meclis üyelerimiz, mesai arkadaşlarım, basın mensuplarımız, Kocasinan Belediye Meclisi'nin 2025 yılı toplantı döneminin 7. toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. 11 maddesi var idi. 2 tane ek gündem maddesi ekledik. 13 madde oldu. Gündemimizin 6. maddesi.
Kocasinan ilçesi Argıncık Mahallesi, Tapulu Camikebir Mahallesi, Cengiz Topel Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi ve Mehmet Akif Mahallesi'nde muhtelif ada ve parsellerin bulunduğu alanın kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ilan tarafından yapılması için Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden yetki alınması talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, gündemimizin 6. maddesinde Argıncık Mahallesi ile ilgili bir kentsel dönüşüm kararı talebimiz var. Konuyla ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz yoksa ben burayla ilgili şu anda Argıncık'ta bir kentsel dönüşüm kararı alıyoruz. Bence meclisimiz adına söylüyorum bunu, tarihi bir karar. Şu anda bizim Kocasinan Belediyesi'nin yürütmüş olduğu konut maksatlı, konut üretim maksatlı yapmış olduğumuz, meclisten almış olduğumuz kentsel dönüşüm kararları içerisinde en büyüğü. 63 hektarlık bir alanda kentsel dönüşüm kararı alıyoruz. Ve şükür Allah'a, elhamdülillah, bundan önceki almış olduğumuz kararların hepsini yerine getirdiğimiz için, onları tamamlayabildiğimiz için veyahut da işlemlerimiz yolunda gittiği için bugün bu kararı alabilme noktasında bir cesaretle buradayız. Şimdiye kadar birikimimizin üzerine yeni bir birikim, şimdiye kadar yaptıklarımız üzerine yeni bir hikaye yazmak için buradayız. Şimdiye kadarki başarılarımızın üzerine Allah nasip ederse inşallah Rabbim önümüzü açsın, yeni bir başarı daha eklemek için buradayız. Oradaki çocuklar inşallah bugün bir milat, bugün bir 07.07.2025 tarihi, 7 Temmuz tarihi inşallah o çocukların hayatında bir milat, gelecek gençlerin hayatında bir milat olarak bir başlangıç olacak. Evet, biz burada yaklaşık 500 parsel, yaklaşık 2000 gecekonduyu kapsayan bir alanda bir kentsel dönüşüm kararı için sizlerle beraber Bir adım atacağız. Önemli olan bu şehre bir eser bırakabilmek. Önemli olan bu şehirde yapılmışları değil, yapılamamışları değil, yapılanları ve yapılacakları ortaya koyabilmek. Burası için de bir yola çıktık. Bugün itibariyle bu tabii ki zor bir yolun bir başlangıcı. Ben şimdiden bu işle ilgili bizi destekleyen Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Rabbim birlikte bu işi başarmayı nasip eylesin. Özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Buradan başlayan bugünkü kararımız arkasından Büyükşehir Belediyesi'ne gidecek. Büyükşehir Belediyesi'nden biz şu anda sizlerden aldığımız kararla yetki talep ediyoruz. Diyoruz ki Büyükşehir Belediyesi'ne biz bu işi yapabilmek için sizlerden yetki istiyoruz. Yetki Büyükşehir Belediyesi'nde, o bize yetki devredecek ilçe belediyesine. Arkasından da bu karar bakana sunulacak. Sayın Bakanımıza Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız aracılığıyla Sayın Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, arkasından kabine ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle, onaylarıyla inşallah bu alanda kentsel dönüşüm alanı ilanıyla birlikte süreç başlayacak. Tabii ki süreç kolay değil. Bunun çok farkındayız. Çünkü buradaki olayın ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Buraya şimdiye kadar onlarca metotla çözüm için yaklaştık. Burayı çözebilmek için onlarca metot denedik ama o denemiş olduğumuz metotların hepsinde maalesef ki sonuca ulaşamadık, çözüme ulaşamadık. Bölgenin problemlerinden dolayı, kronikleşmiş sıkıntılarından dolayı. Şimdi burada bakanlığımızla birlikte hareket ederek daha üst bir elle Allah nasip ederse inşallah burayı çözebilmek için yola çıkıyoruz. Rabbim mahcup etmesin diyorum. Oylarınızı sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.